Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere depreme dayanıklı kolon yerleşimi nasıl yapılır ee, onun hakkında bilgiler vereceğim. Bu gösterdiğim yer Antalya Döşemealtı Yeniköy'deki ikiz villalarımızdan. Bittiği zaman şu şekilde, görüntüsü bu şekilde olacak. Öncelikle satılıktır arkadaşlar ikiz villalarımız. Almak isteyen arkadaşlar açıklama kısmına telefon numarası bırakacağım. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle kendinize ev yaparken veya inşaat yaparken statikçinin çizdiği kolonlara e, kesinlikle karışmayın. O nasıl istiyorsa o şekilde çizsin. Anlatmak istediğim şu şekilde. Şu anda bizim kolonlarımızı görüyorsunuz. Burada toplam dokuz adet kolonumuz var. Kolonlarımızın beş tanesi enine duruyorsa dört tanesi de boyuna duruyor. Yani her kolon aynı yönde değil. Bu ne için önemli? Deprem hangi taraftan gelirse, misal boyuna tarafından gelirse oradaki geniş taraflı kolonlar tutuyor binayı. Diğer tarafından gelirse diğer kolonlar tutuyor. Şimdi ben şurada size göstereceğim. Misal şu kolon arkadaşlar. Genelde bunu müşteriler istemiyor. Bu kolonu biz bu şekilde altmış koyduğumuz zaman elimle gösterdiğim yeri tuğla aldı mı, geri kalan kırk santimlik kısmı evin içinde böyle bir çıkıntı olacak. Müşteriler bunu genelde istemiyor ve statikçiye ve mimara, mimara müdahale ederek bunun düz olmasını istiyor. Bunu kesinlikle yapmayın. Toplam kaç adet kolonunuz varsa yapacağınız binada, eğer yarı yarıya oluyorsa, misal on tane kolon varsa beşer beşer yapabilirsiniz. dokuz tane kolon varsa dördünü bir tarafa, beşini bir tarafa verebilirsiniz. Bizim burada gördüğünüz gibi dört tanesi e, enine duruyor kolonların. beş tanesi de boyuna duruyor. Yani deprem geldiği taraftan enine gelen taraftaki boyuna gelen kolonlar tutacak. Kalın tarafı, yani geniş tarafı altmış tarafı tutacak. Diğer taraftan e, gelirse deprem, depremin yönü diğer kolonlar tutacak. Bu çok önemli. Eğer kolonların hepsi aynı yönüne bakarsa, deprem diğer taraftan gelirse binanız yıkılır. Ama hepsi aynı yöne yapar da e, sizin yaptığınız yönden gelmezse deprem, o zaman da e, ayakta kalır. Ama her iki tarafı da geleceğini düşünerek toplam on kolon varsa beşini bir yöne, beşini bir yöne yaptırmanız gerekiyor. Bunu zaten statikçiler bu şekilde çiziyor. Ama bazen e, müdahale yapılabiliyor. Misal evimin ortasında işte çıkıntı olmasın, şu gibi bu gibi veya şöyle bir şey daha oluyor. Misal kolonlarımız otuzluk, e, yirmi dört buçuk izo tuğla kullanıyorsun. Orada beş santim bir e, çıkıntı kalıyor evin içinde. E, onu da istemiyor çoğu müşterilerimiz. Ama ben şunu söylüyorum.
Bir deprem olduğu zaman enkazın altından kalmaktansa eviniz e, orada çıkıntı olsun, e, güzel gözükmesin önemli değil. Önemli olan inşaatın, yaptığınız evin sağlamlığı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, videonun başında da söylediğim gibi aslında benim burası satılık ama ben o kolon orada e, içeride kırk santim çıkıntı yaptığı halde yönünü çevirttirmedim. Aynı şekilde yönü aynı şekilde kaldı. Şu gördüğünüz kolon arkadaşlar. Oraya benim e, mutfağım gelecek. Ama kırk santim çıkıntı, yani o kolonu ben çevirmiş olsaydım eğer e, görüntü olarak daha iyi olacaktı. Ama kesinlikle müdahale etmedim. E, etmiyoruz da zaten. Yani bu videoda asıl anlatmak istediğim, statikçinize kesinlikle müdahale etmeyin. Mimarınız, statikçiniz size diyorsa ki bunun böyle olması gerekiyor, kesinlikle o şekilde bırakın. Statikçinize ve mimarınıza müdahale etmeyin. Arkadaşlar bir de e, geçenlerde hikayemde şeyimde bir tane video paylaştım. Bu ikiz villalarımızın yapım aşamasını. Bu bizim inşaat e, kamerayla izliyoruz. Sürekli e, kameramız var. Kamera sürekli çekim yapıyor. E, kamera biraz geç takıldığı için bu temelle alakalı e, herhangi bir video olmadığı için oraya aşırı derecede yorum geldi. Yani inşaata hiç temel yapmadın. Direkt toprağın üzerine şap betonu döküp üzerine kolon diktin gibi çok e, yorum yapıldı. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar, inşaatımızın temeli bu şekilde bak. Önce temelini yaptık. Betonunu döktük. Daha sonra yükseltme perdesini yaptık. Yükseltme perdesini yaptık. Ondan sonra e, benim çalışma şu anda görüyorsunuz bak, temelimiz betonu dökülmüş. Kalıpları sökülmüş halde. E, daha sonra ben şu şekilde şimdi görüyorsunuz perdemiz dökülüyor. Yükseltme perdemiz. E, buralar videoda gözükmediği için e, sanmışlar ki tabi onlar da haklı olabilir. Biz hiç temel yapmadık, yükseltme perdesi yapmadık. Direkt toprağın üzerine beton döküyormuşuz gibi gördüler. E, bayağı bir e, kötü yorum geldi. Yani toprağın üzerine direkt betonu döktün, üzerine de şey yaptın gibi, kolonları diktin gibi. E, özellikle göstermek istedim. Şu şekilde görüyorsunuz, temelimiz dökülmüş, yükseltme perdemiz dökülmüş. Ondan sonra dolgusunu yaptık. Hem su basmanın içinin dolgusunu yaptık. Hem de biz binamızın etrafını önceden e, dolduruyoruz biliyorsunuz. Beni izleyen arkadaşlar bilir. Daha önceden abone olan, izleyen arkadaşlar bilir. O şu gördüğünüz gibi şu anda dolgumuzu yapıyoruz. Su basmanımızın içinin. Ayrıca bu su basmanın içine de ben o gün burada olmadığı için çok video çekemedim. Tamamen çakıl. Taşlı topraklı çakıl doldurduk. Toprak doldurduk. Toprağın üzerine yapıldı falan demişler. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Şöyle görüyorsunuz. Binamızın Hem dolgusunu, yani su basmanın dolgusunu, hem de binamızın etrafının dolgusunu yapıyorum. Ben daha sonra uğraşmamak için etrafının toprağını, moprağını, her şeyin dolgusunu yapıyorum. Temel gözükmüyor. Temel gözükmediği için e, çok yorum geldi. Ben de hepsine tabi cevap vermek e, imkanım olmuyor. Yani o tartışmalara girmek istemiyorum. Gerçeği bilmedikleri için. Tabi başka kişiler de geldiği zaman, okuduğu zaman farklı düşünüyor. O yüzden bu şeyimi de temeli ve yükseltme perdesini, su basmanı sizlere göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi su basmanımız döküldü. Şu şekilde de etrafının dolgusunu yaptık. Yani temelin altını. Bu şekilde direkt video su basmanla başladığı için demişler ki işte toprağın üzerine bir şey betonu döktü. Yalandan bir de hasır betonu demiri atmış. Üzerine de şey yapıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Siz zaten beni tanıyorsunuz. iki üç yıldır e, bu videoları paylaşıyorum. Güzelce temelimizi yapıyoruz. Dolgumuzu yapıyoruz. Etrafının dolgusunu da yapıyorum. Ondan sonra inşaata devam ediyorum. Ben e, <clears throat> şöyle gördüğünüz gibi temiz oluyor. Yani inşaatın etrafı da temiz oluyor. Biri geldiği zaman da e, temiz gözüküyor. Şu şekildeydi videomuz. Gördüğünüz gibi tabi uzaktan baktığın zaman e, biraz sanki toprağın üzerine e, beton dökülüyor gibi oluyor. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bilgilendirici videolar yapmaya devam edeceğim. Allah herkese depreme dayanıklı, sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.